Artık son yolculuğuna uğurlanıyor. Burada yapılacak dini törenin ardından Teşvikiye Mezarlığı'nda toprağa verilecek. Önder 18 gün süren bir yaşam mücadelesi vermişti sevgili izleyenler. Sevenleri ve dostları onu hiç yalnız bırakmadılar. Özellikle Mardin Büyükşehir Belediyesi eş başkanı Ahmet Türk'ün üzüntüsünü yüzünden okuyabiliyoruz. Yine ekranlarımızda CHP eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu ve hemen yanında CHP Diyarbakır Milletvekili Sezgin Tanrıkulu'yu görüyoruz. Sırrı Süreyya Önder, Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde yapılacak dini törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek.
Değerli hazirun, cenaze namazı için lütfen saf düzeni almaya riayet edelim.
Şu anda da cenaze namazı için saf tutulmaya başlandı sevgili izleyenler.
Lütfen cenaze namazı için saflarımızın sık ve düzgün oluşuna özen gösterelim. Ruhuna, Allah rızasına. El Fatiha.
Koruma arkadaşlar, açabilir miyiz? Koruma arkadaşlar.
Değerli hazirun, saflarımızın lütfen düzgün olmasına riayet edelim.
Evet, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu da az önce tabutun hemen arkasında saflarda yerini aldı. Az önce yine ekranlarımıza yansıyan başka siyasetçi de Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan da. Ali Babacan da Önder'i son yolculuğuna uğurlamak için cenaze törenine katılan isimler arasında. Değerli izleyenler.
Çoklu organ yetmezliği nedeniyle yaşamını yitiren sinema ve edebiyatın çok yönlü ismi Sırrı Süreyya Önder artık uğurlanıyor. Önder'in cenazesi burada Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde yapılacak dini törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verilecek.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve aleyhim ecma'in, emma ba'd. Rabbimiz Teala kılmış olduğumuz ikindi namazını ve birazdan eda edeceğimiz cenaze namazını dergâh-ı izzetinde kabullerin en güzeliyle kabul eylesin. Rabbimiz Teala bugün son yolculuğuna uğurladığımız Türkiye Büyük Millet Meclisimizin Başkan Vekilliği sırasında elim bir şekilde bir hastalık neticesinde aslında hep yüzlerimizi güler güldürürken bugün gözyaşlarıyla uğurladığımız Sırrı Süreyya Önder Beyefendi'ye rahmetiyle, merhametiyle ve şefkatiyle muamele eylesin. Allah Teala çıkmış olduğu bu ahiret yolculuğunu kendisi hakkında hayırlara vesile eylesin. Bizlere de inşallah bu dünyanın geçici olduğunu, muhakkak bir gün hepimizin bu yolun yolcusu olduğunu hatırlayabilmeyi, hatırladığımız bu hakikati hayatımıza nakşedebilmeyi hepimize nasip eylesin. Aslında Sırrı Süreyya Önder Beyefendi ile bundan 2-3 sene evvel bir cenazede karşılaşmıştık. Bir yakının vesilesiyle, bir vefatı sebebiyle aynı cenazede bulunuyorduk. Namazı o zaman 15-20 dakika kadar bir zaman vardı. O zaman da muhabbet ve sohbet ediyorduk. Tam bu sırada tabuta baktı ve şunu söyledi. Hocam, her şey, bütün dünya dedikleri sadece bir kefen alıp gitmek değil midir? Bu sorunun cevabı bugün bu musallada yatıyor. Bugün bu sorunun cevabını kendisi musalla kürsüsünden bizlere en güzel şekilde veriyor. Evet, hatırlıyoruz. Bir sözünde bana kimin hakkı geçtiyse benim de kimde hakkım varsa helal hoş olsun demişti. Aslında baktığımız zaman bizler hep bir arada olalım diye çalıştı. Kalplerimize hep sevgiyi nakşetti. Giderken bile her zaman yüzlerimize bir tebessümü miras bıraktı. Ve bu şekilde ahiret yolculuğuna çıktı. Bakınız, bugün herkes şahit ki o İyi bir insandı. Evet, bizlere karşı hakkını helal etmişti. Sıra bu güzel soruyu sorma sırası bizlerde değil mi? Sizler kendisini yakinen tanıyanları, bilenleri, sevenleri olarak haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Allah Teala bu helalliğinizi kabul eylesin. Kendisinin iyi bir insan, iyi bir Müslüman, sırrı ağabey olduğuna, güzel izler bırakarak bu dünyadan gittiğine şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Allah Teala bu hüsnü şahitliğinizi ve hak helalliklerinizi kabul eylesin. Bizler şimdi namaza geçmeden önce kısaca bir cenaze namazını hatırlayalım. Cenaze namazı 4 tekbirle eda edilir. Birinci tekbirden sonra Subhaneke duasını ve Celle Senâ-ü ibaresiyle birlikte okuyoruz. İkinci tekbirden sonra Allahümme salli ve Allahümme barik dualarını okuyoruz. Üçüncü tekbirden sonra cenazeye mahsus bir dua vardır. Bilenlerimiz bunu, bilmeyenlerimiz Fatiha suresini dua mahiyetinde okuyabilirler. Dördüncü tekbirden sonra inşallah selam verip namazlarımızı eda etmiş olacağız. Namazdan sonra Sırrı Süreyya Önder Beyefendi'nin naaşını Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa vereceğiz. Katılmak isteyen vakti müsait olanlar iştirak edebilirler. Sayın Sırrı Süreyya Önder Beyefendi'nin vasiyeti üzerine ve ailesinin bizlere bildirmesi üzerine cenaze namazını İhsan Eliaçık Beyefendi kıldıracaktır. Buyurun hep birlikte cenaze namazı için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Celle Celaluhu rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. El Fatiha.
Allah Teala kabul eylesin. Rabbim makamını cennet eylesin. Geride bırakmış olduğu kederli ailesine, sevenlerine, annesine, kardeşlerine ve bütün sevenlerine sabrı cemil, ecr cezil nasip eylesin. Şimdi istirhamımız şudur. Evet, cenazemizi buradan çıkartacağız. Fakat çok fazla kalabalık olduğumuz için öncelikle ricamız şudur. Yolun açılmasıdır. Bir koridor oluşturalım ve bu koridor neticesinde lütfen buradan çıkışı sağlayalım. Anlayışlı olalım. Sırrı Beyefendi'ye son görevimizi yapıyoruz. Lütfen birbirimize yardımcı olmaya gayret edelim. El Fatiha.
Fotoğrafçı arkadaşlar.
Evet.
Biz de buradayız lütfen ama.
Evet. Bu tarafa doğru da yardım etmek isteyenler böyle alabilir miyiz? Bu tarafa doğru alalım. Evet.
DEM Parti İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder, Levent'te bulunan Barbaros Camii'nde yapılan dini törenin ardından artık son yolculuğuna uğurlanıyor sevgili izleyenler. Önder'in naaşı tabutu sevenlerinin sırtında Zincirlikuyu mezarlığına götürülmek üzere yola çıkmış durumda. Bu arada cenaze namazını da Sırrı Süreyya Önder'in yakın dostu ilahiyatçı yazar İhsan Eliaçık kıldırdı. Değerli izleyenler, şu anda da Tele1 ekranlarından hep birlikte seyrediyoruz. Önder'in tabutu, Önder'in naaşı sevenleri ve dostları tarafından son yolculuğuna uğurlanmak için omuzlara alındı değerli izleyenler. Oldukça yoğun bir kalabalık var. Caminin avlusunun dolu olduğunu görüyoruz. Önder'in naaşı omuzlardan omuzlara geçiyor sevgili izleyenler. Üzerinde Türk bayrağı var, karanfiller var. Yurttaşlar da sloganlar ve ıslıklar, alkışlar eşliğinde Sırrı Süreyya Önder'i son yolculuğuna uğurluyor.
Zincirlikuyu mezarlığına defnedilmek üzere
Başta Önder'in ailesi olmak üzere, evet şu anda da görüntülerde gördüğünüz üzere devlet erkanı Önder'in tabutunu, Önder'in naaşını omuzlamış durumda sevgili izleyenler. Şu anda cenaze aracına naklediliyor Önder'in tabutu. Türkiye'den ve dünyadan çok sayıda gazetecinin de Önder'in cenazesini yakından takip ettiğini gözlemleyebiliyoruz bu görüntülerde. Evet, şu anda Önder'in tabutu naaşı cenaze aracına yerleştirildi. Görüntülerden ilk dikkatimizi çeken, gözümüze çarpan Türkiye Büyük Millet Meclisi Numan Kurtulmuş'un tabutun yanında olduğu. Yine AKP sözcüsü Ömer Çelik de cenaze aracının hemen yanında. Öte yandan Önder'in ailesi, sevenleri ve bütün partili yoldaşları da şu anda cami avlusunda, içeride ve dışarıda onu son yolculuğuna uğurlamak için, ona olan saygılarını, sevgilerini dile getirmek için, göstermek için bir kez daha yanı başında nöbet tutuyor.
Atatürk Kültür Merkezi'ndeki anma töreninde seyircileri, sevenleri, onu anmak için
Önder, Levent'teki Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde yapılan dini törenin ardından Zincirlikuyu mezarlığına defnedilecek sevgili izleyenler. Önder'in cenaze namazını çok sevdiği eski dostu, ilahiyatçı yazar İhsan Eliaçık kıldırdı. Bu ayrıntıyı da sizlerle paylaşalım. Yine şu an ekranlarımızda görüyoruz. Önder'in cenaze aracının hemen yanında yine DEM Parti Milletvekili Sezai Temelli'nin bulunduğunu izliyoruz. Öte yandan yurttaşlar da çiçeklerle, karanfillerle Önder'in tabutunun üzerine çiçek bırakıyorlar. Cenazeye o kadar çok yoğun bir katılım var ki değerli izleyenler. Aslında cenaze merasimi saat 16.59 gibi başlaması gerekiyordu. Ancak yoğunluktan ötürü biraz sarkmalar yaşandı. Tabii bu arada da kitlenin giderek kalabalıklaştığını, arttığını da gözlemliyoruz. Evet, şu andaki geniş açıdaki görüntülerde daha iyi görebiliyoruz cenaze aracının etrafını ve caminin çevresine. Oldukça yoğun bir insan seli bulunuyor. Yavaş yavaş yurttaşlar da Zincirlikuyu mezarlığına gitmek için hareket ediyorlar. Her ne kadar hareket etseler de yoğunluktan ötürü biraz ağır ilerliyor. Evet, şu anda da DEM Parti eş genel başkanlarından Tülay Hatimoğulları yine tabutun önünde ve cenaze aracının önünde olduğunu görüyoruz. Karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş var. AKP Sözcüsü Ömer Çelik var. Hemen Tülay Hatimoğulları'nın arkasında da DEM Parti Milletvekili Sezai Temelli yer alıyor.
Sırrı Süreyya Önder'in defnedilmesine artık dakikalar kaldı sevgili izleyenler. Halen kalabalıktan alkışların, ıslıkların, sloganların ve zılgıtların yükseldiğini duyabiliyoruz. Sevenleri Sırrı Süreyya Önder'i adeta göndermek istemiyorlar. Onu yalnız bırakmıyorlar. Ona karşı olan sevgilerini, saygılarını dile getiriyorlar. Önder 15 Nisan'da saat 22.30 sularında ambulansla İstanbul'un Şişli ilçesinde bulunan Florence Nightingale Hastanesi'ne kaldırılmıştı. Aort damarında yırtılma saptanmasının ardından 23.30 sularında acilen ameliyat alınmıştı. Ameliyat yaklaşık 12 saat sürmüştü sevgili izleyenler. Hastane 20 Nisan'da kalbin sağ tarafının tekrar kasılmaya başladığını duyurmuştu. Ve 18 gün süren yaşam mücadelesini maalesef üzülerek kaybetmişti. Evet, Sırrı Süreyya Önder, Levent'te bulunan Barbaros Hayrettin Paşa Camii'nde düzenlenen dini törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedilecek. Bizler de Tele1 ekibi olarak cenaze törenini an be an yakından takip etmiştik. Muhabir arkadaşımız Ceren Ural şu anda caminin önünde. Bizlere oradaki üzüntüyü, atmosferi ve neleri